Şimdi bunlar ülkemizdeki protestanlardır, mealciler. Yani Muhammed Aleyhisselam'a ihtiyacımız yok. Sahabilerin görüşleri, mezhep imamlarının görüşleri bizi ilgilendirmiyor. Biz Kur'an-ı Kerim'deki ayete bakarız, kendimize göre anladığımız şekilde yorum veririz. Ayet ne? Konuyla alakalı bize bilgiyi veren ayet-i kerime şöyle diyor Mevla Teala. Beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar yiyin, için. Beyaz iplik, siyah iplik ne? Bize imsak vaktini bildiren ayet-i kerimedir bu. Gecenin bitişi ve gündüzün gelmeye başlangıcı. Buna beyaz iplikle siyah iplik bir çizgi oluşur ufukta. O anda anlarsın ki tamam, imsak vakti geldi, artık yeme içmeyi kesmem lazım. Tamam, beyaz iplik ve siyah iplik konusunda hemfikiriz. Dakikasını ve saatini kim belirleyecek? Elinde teknik imkanlar kimin varsa, hangi grubun varsa o grup belirleyecek. Hiçbir cemaatin elinde şu anda devletin, diyanetinin elindeki imkanlar var mı? Hiçbir cemaatin ve grubun elinde bu imkanlar yok. Devlet bütün teknik imkanlarını, bütün gökbilim çalışmalarını Diyanet'in eline vermiş. Namaz saatlerini, oruç ve bayram vakitlerini aya, yıldızlara bakarak, dünyanın şekline, güneşin şekline bakarak bu sistemle